Alabilirsen geç al. Tamam. Daha büyük. Tamam. Alacağız. Rahat ol. P T T evleri acil yardım bekliyor şu anda. Burada sıkıntı çok büyük. Bütün mahalleyi dere taşarak her tarafı su bastı. Yüreğir Belediyesi bütün imkanlarıyla alanda sahada buradan çağrımdır. Kimse aracıyla sokağa çıkmasın. Abi bunu dışarıya dev.
Sadece devir ha.
Tamam. Bindir, arabaya bindir.
Al bizim araca.
Gel böyle. Gel buraya, yukarı al, yukarı al.
Yavaş, acele etme.
Acele etmeyin, düşürmeyin. Panik olmayın. Hah. Yavaş yavaş. Ha. Hayır. Gel kardeşim.
Başkanım bu son.
Tamam. Birçok yaşlı vatandaşımızı, çocuklarımızı, kadınlarımızı kurtardık. Bütün imkanları seferber etmiş durumdayız. Bütün arkadaşlarımız alanda çalışıyor, iş makinelerimiz çalışıyor. Ne gerekiyorsa yapacağız. Yeter ki bir tane vatandaşımızın burnu kanamasın. Biz vatandaşlarımız aç kalmasın diye kent lokantalarımızı açtık şu anda. Yüreğirlerin hizmetine verdik. Çorba dağıtımı yapıyoruz. Kültür Müdürlüğümüz şu anda açık. Çay, kahve, çorba ikramımız var. Yüreğir'de konaklama ihtiyacı olan vatandaşlara konaklama ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Konaklama hizmeti veriyoruz. Hastaneye gitmek isteyen arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Arkadaşlarımız evinden alıp hastaneye kadar götürebiliyor. Çağrı merkezimiz şu anda hizmet vermeye devam ediyor. Ben bütün Yüreğir'e geçmiş olsun diyorum.